Ben de seni arıyordum.
Yeni bir şey söylesene bana. Bir kere de yeni bir şey söyle.
Tamam, söylüyorum. Doktor Zeynep'in işe başlama şartlarını öğrendim.
Maşallah. Bıdı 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 Orhan Hoca ile işiniz gücünüz hastane dedikodusu yapmak ha? Öyle tahmin ettiğiniz gibi bir şey değil. Tamamen profesyonel. İş yemeği gibi. Zaten faturayı sana getireceğim.
Yo, bence bu güzel bir şey. Yani son ilişkinde olanlardan sonra sonsuza kadar kendini dünyaya kapatamazsın, öyle değil mi? Acınarak geçen bir 5 yıl yeter.
Vay be, ne laflar. Artık akşama kadar düşünürüm ben bu lafları. Ne kadar cüretkarsın. Keşke ben de senin gibi olabilsem.
Bunun cüretle bir alakası yok ki.
Ben bluzunu kastetmiştim.
Zeynep sana tahammül edebilen tek kadın. Bunu unutma. Akşam giderken de açık mavi gömleğini giy, olur mu? Onunla neredeyse iyi biri gibi görünüyorsun.
Yani 1000 yılda birlikte çalışsak yine de alışamayacağım bu adamın zeka patlamalarına.
Bu iltifatlarını akşama sakla bence Zeynep'ciğim.
Bu ne demek şimdi?
Dünyanın en büyük egolu adamıyla baş başa yemeğe çıkıyorsun. Yağlaman gerekecek onun haliyle.
Ne demek istiyorsun sen? İğnelemesene. Açık açık söyle.
Peki. Bu randevu senin zorunlu oldu. Hoca istemedi. Söke söke aldın yani. Bu seni hiç rahatsız etmiyor mu?
Hayır deme şansı vardı. Demedi.
O şansı hocanın elinden aldın sen Zeynep'ciğim. Bu akşam yemeğini de işe dönme şartı olarak koştun.
Yani bundan utanmam mı gerekiyor?
Kusura bakma orasını bilemem. Ama bildiğim tek bir şey var. Hekimoğlu senin işini kolaylaştırmayacak. Yani Zeynep'ciğim Hekimoğlu'nu istiyorsan Hekimoğlu'yla savaşman gerekecek. Kolay gelsin sana.
Amma saklanmışsın ya.
Yeterince saklanamamışım demek ki, bak buldun işte.
Bir imza vardı ama çok acil değil istersen.
Böyle insanın doyasıya susabildiği kaç tane arkadaşı var değil mi Orhan?
Konuşmayayım ve oturayım mı demek istedin?
Otur.
Orhan, bizim fakültedeki havuzu hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım? Küvetten hallice bir şeydi ya o havuz.
<laughs> Evet. Aşıklar Denizi diyorlardı ya böyle hani. Çiftler geliyordu, el ele göz göze oturuyorlardı falan.
Pis pis kokardı, bulanık bulanık.
Olsun. Ben severdim. Hiç oturmak nasip olmadı zaten.
Nasıl? Kaç defa oturduk beraber?
Orhan, biz aşık mıydık? Tek başına güzel şey. Ama yalnızlık zor.
Ben sana bir kahve ısmarlayayım mı? Yanında tatlı bir şey.
Ben biraz daha kalayım, sonra gelirim. Orhan, sence Zeynep Ateş'in yaralarını sarabilir mi dersin?
Yemem.
Anladım. Yenilerini eklemesin yeter diyorsun.
Ya insanın aklından geçenleri okuyan kaç tane arkadaşı vardır bu hayatta?
Hocam, biraz konuşabilir miyiz?
Hayır dersen blok mu yiyeceğim?
Bakın, Zeynep benim sadece iş arkadaşım değil. Aynı zamanda çok sevdiğim bir arkadaşım. O yüzden bu akşam onunla çıkacağınız yemek için birkaç...
Ba, mola bitti.
Tamam.
Hop, faul, 5 faul, dışarı.
Bence beni dışarı atmayın çünkü kadınlar konusunda sizden daha antrenmanlıyım.
Diyorsun. Sen öyle zannet. Mumları, şamdanları hazırladım. Sezen Aksu playlistimi yükledim. Harika bir gece olacak.
Hocam yapmayın Allah aşkına. Siz Zeynep'ten hoşlanmıyorsunuz. Ve bunu her defasında kızın gözüne gözüne sokuyorsunuz.
Çok iyi tanıyorsun beni. Tebrikler.
Evet tanıyorum, o yüzden diyorum ki olduğunuz gibi davranın.
Hıyar gibi.
Yani onu ben söylemedim, siz söylediniz.
Bu saçmalıklar için böyle mi ama? Ha?
Hocam bakın, kadınlar haklı çıkmaya bayılırlar. Onlara o üstünlük hissini vermeniz lazım. O yüzden siz bu akşam Zeynep'ten hoşlanıyormuş gibi yaparsanız, ki hoşlanmıyorsunuz, kız sonrasında kendini suçlayacak.
Sonra bana daha beter aşık olacak. Aşk doktorundan kadınları postalama dersleri. Ne zannediyorsun sen? Ha? Her terk ettiğin kadın kendini uçurumdan aşağı mı atacak zannediyorsun?
Aramızda tek ciddi ego problemi yaşayan ben değilim ha? Benim tek söylemeye çalıştığım şey şu. Bazı ilişkiler hiç başlamasa daha hayırlı olur.
Çıkıyor musun?
Bir hastanın yanına uğrayıp öyle çıkacağım. Ama önemliyse...
Önemli aslında. Ama işle ilgili değil. Bu akşamla ilgili.
Bir anda bütün hastanenin gündemi biz olduk değil mi?
Zeynep, ben kimsenin canının yanmasını istemiyorum ya.
Herkes bir seri katille yemeğe çıkacakmışım gibi davranıyor. Niye?
Ben senin için değil, daha çok hocan için endişeleniyorum aslında. Zeynep, Ateş çok uzun süredir kimseye kalbini açmadı. Onun için bence sen de ne istediğini iyi bir düşün. Çünkü o şimdi kalbini açar ve canı yanarsa öyle bir yere saklanır ki bir daha kimse onu bulup çıkartamaz.
Ha, siz benim onun kalbini kıracağımdan endişe duyuyorsunuz. Öyle mi?
Zeynep Hanım biraz geç mi kaldı bu sabah? Ah! Kendisinin önemli bir randevusu vardı, unutmuşum.
Kaan dosyasını arşive kaldıracağım. Koyuyor musunuz içine bir şey?
Ver bana, ver, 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 ver. Ver onları. Gel, otur bakayım. Gel, gel. Gel. Evet. Anlat bakalım. Nasıl geçti?
Konu dedikodu olunca hiç kaçırmıyorsunuz ha.
Sen lafı mı çeviriyorsun yoksa bana mı öyle geldi?
Hiçbir şey çevirmiyorum.
E anlat o zaman Zeynep'ciğim. Nasıl geçti akşamınız?
Gayet güzel Emre'cim. Seninki nasıl geçti?
Balık yedim ben.
Hı.
O soslu biftek yedi. Sonra salata söyledi galiba. Yeşil salata mıydı?
Ne yapıyorsun sen? Menü sayıp beni geçiştirebileceğini mi sanıyorsun? Ha? Söylesene abicim. Ya güzel bir akşam geçirdin ya da berbat bir akşam geçirdin. Hangisi?
Berbat. Doktor.
Mideme bir şey dokundu galiba. Balık olabilir, sosu bir garip kokuyordu.
Ya da kahve, bilmiyorum işte. Bir şey uykumu kaçırdı yani. Baksanıza gözlerime şiş şiş.
Peki yastığa kapanıp ağlamış olma ihtimali yüzde kaç?
0. Gayet güzel, derin bir sohbet ettik.
Yani öyle havadan sudan. Senin tavsiyeye uydum, ayakkabı mevzusuna girdim. Bir 15 dakika oradan yürüdüm, iltifat miltifat. Ayakkabılar kalbin aynasıdır vesaire, eyvallah.
Peki böyle gıcık gıcık konuştu mu?
Özellikle ikinizden bahsederken evet.
Tamam peki. Tek bir soruma cevap ver.
Bir daha yemeğe çıkacak mısınız?
Sence?
O kadarını bilmiyorum.
Niye? Bir daha yemeğe çıkarım, akşam iyi vakit geçiririm diye mi korkuyorsun? Niye, niye?
Öf, öf doktor bıdı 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 bıdı. Sorgu sual nedir bu be? Dün gece bile bu kadar sıkılmadım vallahi be ya.
Dün gece sen sıkılmadın. Nereye gidiyorsun?
Eczaneye.
Bana bak, o ağrı kesicileri bitirmiş olamazsın.
Kendim için bir şey istiyorsam namerdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.